Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle Willow karakterini alacağız arkadaşlar. Burada yedi elmasla hemen aç diyor. Ama arkadaşlar ben elmaslarımı harcamayacağım. Hemen şey yapacağım. Buradan geliyorum acı. Buna tıklıyorum. Ve Willow açılıyor.
Hearing people's fears is music to my ears.
Willow'u açtık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni karakterimizi açtık. Buradan da şimdi Hank'i açacağız arkadaşlar ve yeni karakterimiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. elli iki tane karakterim oldu. Ee, bir dakika şöyle küçülteyim kendimi. Orta, ha, tamam. Oldu. Buradan Willow'u geliyoruz.
Your pain, my pleasure.
Bas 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 fulle.
A chance. Soul Seeker, Rainbringer.
Ve on bir seviyeye kadar çıkardık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi altı bin T L mi var? Hemen fulle acı. Fulle fulle. Tamam, çok güzel. Şunları da. Tamam. Hacı ben direkt eşyalarımı da alayım da Willow'un. Bir şunu aldım. Ve bir de maxlamak için bunu aldım. Tamamdır. Çünkü param yetmeyeceği için. iki bin tane kaldı. Bir tane de yıldız gözü alalım. Aşkın gözü kördür. Fener'in laneti etkilenen savaşlarına doldurmasını yüzde yirmi beş azaltır. Zihni ele geçiren düşmanlarınızı etki devam ettiği sürece yüzde yirmi beş artar. Ne alak lan? Bunu alacağım lan. Dur bir dakika. Fener'in lanetini etkilenen savaşların doldurmasını yüzde yirmi beş azaltır. Aldım acı bunu. Yani ben bunu istedim. Evet, hayırlı olsun. Bir de bunu koyalım. Evet arkadaşlar, şu anda Willow'u maxladık yani. Gözünüzün önünde fıstık gibi bir şekilde maxladık. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Videoma da like atmayı unutmayın. Şimdi hemen arkadaşlar buradan geliyorum. Tek hesaplaşmaya giriyoruz. Hadi bakalım. Oh be. Gördünüz mü arkadaşlar? O kadar para biriktirmiştim. Altın biriktirdim. Hepsi de Willow için. Willow'u tabii ne kadar güzel karakter olduğunu biliyorsunuz.
Pain dealer, soul
Evet, dört bin üç yüz elli hemen bak maxladık. Baya güzel bir karakter yani, alın. Atıcı olarak bence güzel, ben seviyorum. Şöyle. Çok güzel. Şimdi bir güzel adam öldürek dedik de dört kişi kaldı. Şöyle. Bekleyin, şimdi birisinin içine gireceğim. Hayır. Onu niye öldürdün? Ay gerizekalısı. Bak gördünüz mü? Şimdi bir kişiyi daha içine gireceğim bu sefer. Tamam. Nita gel buraya hacı.
Şöyle. Şu anda Nita'yı götürüyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Gördünüz mü? Şimdi bir güzel Nita'yı öldüreceğim. Bu ne lan? Aa! Görünmez olabiliyoruz. Çok güzel lan. Bayağı güzel ya. Oğlum on saattir öldüremedim ya. Ölsene. Tamam.
Your sleeps are my
Evet arkadaşlar on kupamızı aldık. Şimdi biraz daha oynayacağız arkadaşlar. Biraz oynayalım. İyice oynayacağız. Hemen geçelim elimize. Evet, tekrardan başladık arkadaşlar.
hear you scream.
Şöyle şeyleri bir güzel kutuları açalım. Bir dakika lan dur. Gel lan buraya. Hayır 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 hayır. Ölme ölme. Haga be. Öldük direkt. Evet, bir daha başladık arkadaşlar. Diğer el öldüğümüz için biraz heyecanlı oynuyorum ya.
Your bog standard villain.
Şöyle sandığımızı açalım.
I smell suffering, and I like it. On sails and lizard tails!
Geber lan sen orada. Bak şöyle bir dakika. Aga.
Soul Seeker!
Yürü git lan yanımdan.
Playing with poison!
<laughs> Bak bak bak. Oğlum adamla oyun oynuyorum lan. Tamam öldü.
Your pain, my
Kesinlikle çok güzel. Aslında Tara ve Jin de vardı arkadaşlar. Ben Willow aldım. Çünkü Willow daha güzel bana göre. Baksanıza çok hoş bir karakter yani. Yani atıcı olarak güzel. Atıcı iyi oynayanlar varsa güzel oynarlar zaten. Videoyu biraz uzun yapacağım arkadaşlar. Star hediyeleri almak istiyorum da ondan. Belki uğurlu bir şey çıkarırız. Oo, ayımıza gel. Aga be dur. Hayır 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 görünmez. Ah tamam öldürdüm.
feast on fools.
Ha böyle. Destansı ne veriyor? Hiçbir şey vermeyecek de. yüzde beş yüz güç puanı ya da. Ne verdi? Altın verdi, bir şey verdi ama. yüz üç elmas da gerekiyor. Hank güzel mi lan? Ben çok da oynamıyorum arkadaşlar. Yani ben aslında kuzenimde var. Ee, kız kuzenimde arkadaşlar Hank var. Biraz zor oynuyorum ben Hank aslında, biliyor musunuz? Çok da oynayamıyorum. Ona göre. Bu arada ikide bir arkadaşlar ben böyle yapıyorsam kusura bakmayın. Böyle bende de bir tik olmuş. Ama şu an şimdi de tiki.
Bak yakınıza biri gelince hemen böyle atın arkadaşlar, bak şöyle. Şimdi siz de diyeceksiniz vay canına. Bak şu aksesuarı var ya, efsane. Ya görünmez oluyor, şaka gibi yani. Siz de diyeceksiniz ne abarttın. Abartırım lan.
I smell suffering, and I like
Bu karakterle çok güzel kupa kasarız biz, net. Net. Acaba gerçek insan yani dur yani oynamayı tam bilenler var yani benim gibi. Gerçek insanlara denk gelirsek bakalım onlar nasıl anlayacak. Dur bakalım. Bu arada arkadaşlar karakteri net ben kasacağım. beş yüz altı yüz kupa falan kasarım. Onun da videosu gelecek. Like atmayı unutmayın sakın. Ki sakın diyorum. Kesinlikle unutmayın bak. Sakın unutmayın like atmayı. Tamam, çok abarttım. Uuu, görünmez oldum. Bunlar cidden anlamıyor mu lan benim görünmez olduğumu? Oyunun hilesi mi diyecekler, ne diyecekler? Evet, gene birinci olduk. Ah ah. Kıskanın beni. Şaka bir yana arkadaşlar, yani ben oynadıkça şöyle seni direkt alana atalım hacı. Şöyle arkadaşlar.
it.
Öldürdük, biz de böyle görünmez olduk.
In the creepy love tunnel, only I can hear you scream.
Evet. Ve bu sefer de hadi çift hesaplaşma girelim. Biraz da çift oynayak bakalım. Bakalım çiftte birinci olacak mıyız? Çok merak ediyorum.
My sloppy delights are gonna give you the fright.
Oo, Hank geldi. Bu arada Hank karakterini ben çok kolay açarım ya. Bence. Sen gel bakayım buraya. Sen gel bakayım buraya. Ben bunu alırım lan. Tamam.
Kneel before your queen.
Sıkıntı yok. Oo.
Your pain, my pleasure.
Ana dibimden de geçiyor.
That's close enough.
Git git sen benimle uğraşma git. <laughs> Buraya kendi takım arkadaşımın yanına attım.
Don't call me
Şöyle. Ama inşallah alırız. Aha, orada ikili. Çok kolay, çok kolay aldık.
Call me cute.
Hearing people's fears is music to my ears.
beş yüz bir. Evet, altmış oldu bile Hank. Ay, bildiğin karakteri on bir yaptık ya. Şöyle.
Another dream crushed. <laughs>
Nerede lan o? Willow, Willow'u da koyak da. Ya pardon, adımı değiştirmem. Şu an istesem adımı değiştiririm ha. Böyle yapalım, böyle hoş oldu. Bence uy efsane. Devam edelim arkadaşlar. Gençlik hesaplaşmada oynamaya devam ediyoruz.
Are those screams of pain that I hear?
Zaten bu son oynayış arkadaşlar. Son kez daha oynayacağım. Video kapatacağım. Sonra diyeceksiniz kupa kasacağım mı? Diyenler olursa söyleyeyim arkadaşlar. Kupayı kasarım sanırım. Yani öncelikle belki kuzenimle beraber kasarız. Yani yirmi altı bin kupaya yakın olunca videosunu atacağım arkadaşlar. Ama otuz bin kupa olacağız ya arkadaşlar. otuz bin kupaya özel kırk, otuz ya da otuz dakika kırk elli dakikalık video gelecek. Merak etmeyin. otuz bin çünkü benim için çok özel bir kupa olacak arkadaşlar. Şu an yirmi beş biniz de. Bu beni alacak şimdi de. Niye gelmiyor lan kimse yanıma? Fake attım oğlum. <laughs> Nasıl fake atıyorum? Aa, adamın adı Las. Bir dakika lan, başkalarına vurabiliyor mu? Ben mesela bir kişiyi başkalarına vurdurtabiliyor mu lan? Hiç haberim yok da. Aha orada bizimki. Tamam öldürdük, bitti.
Pain, my pleasure. Your creeps are my peeps.
Bir dakika lan dur. Son bir kez daha, son bir kez daha. Çünkü arkadaşlar star hediyesini açacağım ya ondan. Ben de ne diyorum ya, son kez diyorum. Kanka hadi. Kanka hadi dedim, açıldı lan. Arkadaşlar bu kostümü ben sandım ücretsiz verecekler ama yok, öyle bir şey yokmuş. Meğersem elmaslaymış. Aslında arkadaşlar ben elması verip pat diye şey yani Willow'u almayı düşünüyordum. Ama dedim ki hayır lan öyle yok, ben kendi emeğimle alayım dedim. Emekle aldım arkadaşlar, yani gözünüzün önünde aldım. O kadar şey yaptım yani, görevlerin gelmesini bekledim. O kadar gece boyunca, yani gece boyunca abartmayayım yani, direkt uyudum da. <laughs> Yalan olmasın. Sabah olunca yani başka bir yere gittim. Ondan sonra arkadaşlar e, o, o saate gelince hemen sonra da başka yere daha gittim ha bu arada. Sonra geldim. Video çekmek istedim. Video çekmeden olmaz zaten, gözünüzün önünde açayım dedim. Sizde de var herhalde arkadaşlar bu karakter. Varsa da lütfen yani e, karakteri maxlayın. Öneririm zaten. Atıcıları iyi oynuyorsanız kesinlikle maxlayın.
Şöyle benden yemiyorlar. Gel lan yanıma bakayım. Gelsenize oğlum, o kadar. Jeff aha zehirledi beni. Oğlum bir Hank çık.
Close enough.
Umarım bari Star hediyesinden bir şey çıkıyormuş acı. Bir videoda iki karaktermiş. Ama onu da hemen maxlayamam da. Dur. Ölüyorduk. Ana başkalarına saldırtabiliyorum.
Sails and lizard tail.
Oh. Aa, öldük. Dur. Bir dakika. Özel gücünü göster, işte şeyini gösteremedim size.
Pain dealer, soul stealer.
Bir dakika lan. Son bir etkinlik. Savaş topu oynayalım. Bakayım oynayabiliyor muyuz? Bakayım savaş topunda nasıl? Aha. Artı almadım ben ya. Artı güzel değil bana göre.
Pain dealer, soul stealer.
Almamı isteyenler söyleyebilir arkadaşlar. İstiyorsanız alabilirim. Yani. Aa, görünmez olup
Will find you.
o gol atacak halin yok değil mi? Aferin lan, adamsın sen. Sen bir güzel ölmeyi hak ettin önce. Şöyle öldüreyim ben sizi. Hacı niye gol atamıyorsunuz lan? Lan! Aa, korktum ben. Niye görünmez oldum? Ben görünmez olursam topu atarlar ki, doğru. Bak çok kötü oynayacaktım orada, iyi oldu hatırlamam. Bir dakika lan. Ana topu alıp onun kalesine attırabilirim. Çok mantıklı. Çok iyi bir fikir bu. Bak bu var bence. Olursa on numara olur ha. Bu özellik olursa on numara bir şey olur hacı. Bekle. Ve arkadaşlar burada bitmiş oldu. Videomuzu da bitirelim. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ender çıktı. Ulan ben de güzel bir şey çıkacak diye bekledim ya. Tüh cehennem. İyi olsun. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde karakterimizi aldık.
Don't call me.
Kupa da kastık. elli yedi kupa kastık yani. Güzel güzel bir şekilde kastık arkadaşlar.
Bir dakika, bir şey gelmiş. Bu niye yükseldi? Yok sağ olasın. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de kapatamadım ki lan.